Herkese selamlar. Şimdi ağlayan kek yapacağım. Yani canımız çok tatlı istiyor. Aklıma ağlayan kek geldi. Onu yapayım şöyle pasta gibi. Kek falan güzel olur diye düşündüm. Akşam az daha canımız tatlı istiyor. Akşam az daha markete gidip tatlı alacaktık. Dışarıdan tatlı almayı tercih etmiyoruz. Yine alıyoruz da almamaya çalışıyoruz. Evde yapsak daha iyi. Üstüne çikolatalı sos koyacağım. Pasta kreması koyacağım. Ağlayan keke aslında e, krem şanti koyuluyor ama yani ben bunu buldum. Bizde bu varmış. Ne zamandır duruyor. Bu da krem şanti gibi. Koyarım. Kaç tane var acaba içinde? Bir tane var. İşte bunu koyacağım. Üstüne, üstüne de çikolatalı sos koyacağım. Biz çok fazla tatlıyı sevmiyoruz. Yani tatlıyı çok seviyoruz ama içinin şekerini az seviyoruz. Bu da çok tatlı, bu da çok tatlı. O yüzden kekin şekerini az koyacağım. Annem bizde biliyorsunuz. Annem de e, çok şekerli sever ama yani onun şekeri var. Yemese daha iyi. Az şekerli olsun. Yiyorsam diyor şekeri çok olması lazım. Yemiyorsam hiç yemem diyor ama yani biz de böyle seviyoruz. Madem yemeyeceğim biz yiyelim güzel güzel. <laughs> Onu yapacağım. Şeyleri, yumurtaları çıkardım önceden. Azıcık ısınsın. Şimdi deviririm daha ben bunları. Sakarımdır da. Kekime başlayayım. dört yumurtayı kırdım. Bu kadar şeker koyacağım. O yumurtayla şeker acayip kabardı. Çok güzel oldu. Bunu hemen yapmam lazım. Ama bu arada çamaşırlar aklıma geldi. Çıkarmıştım. Uygar uyuyor odada diye asamamıştım. Anneme diyeyim de çamaşırları as. Anne!
Efendim?
Rica etsem çamaşırları asar mısın?
Asayım. Rica etme sen as.
Tamam. Şey, balkonun kapısında çamaşırlar. Tamam. As. Anneciğim, anneciğim ben kek yapıyorum. Sen babanla otur bak izle hadi. Çizgi film izle. Hadi. Ben mi geleyim? Bırakıp gelemem balım. İki yemek kaşığı süt koydum. Bir yemek kaşığı da yağ koyuyorum. Şimdi kakao, bir buçuk su bardağı un ve kabartma tozunu koyup hazırlayacağım. Bitecek. Kabartma tozu, vanilya ve bir buçuk su bardağı unu da koydum. Hala köpük köpük. Yağladım tepsiyi, fırını çalıştırdım. yüz yetmiş derecede otuz beş dakika pişecekmiş. Bizim fırın birazcık çabuk pişiriyor. otuz, yirmi beş otuz dakikaya pişer. Kakao koymayı unutmuşum. Sonradan fark ettim kakao koymadığımı. Hemen koydum. Çok ince oldu. Böyle buna yaydırdım ama yani bu kekin kabarmaktan başka çaresi yok. Kabarmazsa berbat bir şey olacak.
Anneciğim, kuzum, teşekkür ederim balım. Bana kiraz getirdi oğlum. Teşekkür ederim annem. Böyle mutlu mutlu tek tek gidiyor gidiyor getiriyor. Kiraz getiriyor bana. Aman kendi yemesin. <laughs> Anneciğim, yine mi getirdin? Teşekkür ederim güzel kuzum. Annem, balım. <laughs> Anneciğim, yine mi getirdin? O kuzum benim. Teşekkür ederim annem, kuzum. Paşam. Geliyor. Annem, bana getirdin mi kuzum? Balım. Heh, azıcık at enerjini böyle. Koş. Koş annem. At annem enerjini. Heh. Tatlı krizlerine son. Ağlayan kekimiz hazır. Keki biraz kabarmadı. Ee, şunu büyüğüne koymuşum. Aslında bunun bir küçüğü de var. Ona koysaymışım daha iyi olacakmış. Koysaydım güzel kabarırdı. Yani tam istediğim gibi kabarmadı. Şey de güzel oldu. Pasta kreması. Üstüne de çikolatalı sosu koydum. Hemen yemeliyiz. Hemen. Bir şey yaptım mı bekletemem. <laughs> Hemen şimdi kahveyi yapacağım ve yiyeceğiz. Tabii beklemeden hemen koyunca böyle oldu kek.
Sen de bana sür. Sen de bana sür.
<laughs> Babasıyla oğluna. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz?
Hadi oğlum. Güneş koruyucumuzu sürmeden dışarı çıkmayız.
Bugün yağmur yağacak gibi hava, güneş yok ha.
Güneş koruyucu her zaman yaz kış kullanılır.
Farkındasın değil mi?
Değil mi oğlum?
Kalemi biz aldırıyoruz.
Saçlarına da sürmüş. Allah kendine de sür. <laughs> Şey mi?
Bebek porno.
Bebekler için olan. Bebekler için olan olunca hani böyle Emre sürünce bembeyaz kalıyor. Dağılmıyor çünkü krem dağılmıyor.
Şey bu. Organik olduğu için
Bana bak hava gürlüyor.
Bak.
bebekler için.
Bak bak hava gürlüyor.
Hava gürlüyor aynı. Ama bunlar güneş kremi sürüyorlar. <laughs>
Azıcık da olsa güneş var. Nerede yaşıyoruz biz? Antalya'dayız.
Dayım da bize orası sıcak mı şimdi?
Sürmeniz mi gerekiyor?
Tabii ki bak.
Hey Allah'ım ya.
Oh, bana da sür oğlum. Bana da sür baba.
Sür babana da.
Sür babacığım.
<laughs> Ellerine sürüyor. Al, al. <laughs> <laughs> Allah'ım yarabbim. Dışarı çıktık. Ee, deterjan alacağız. Deterjan bakıyoruz. A yüz bir BİM Tahtakale. En uygunu nerede? Ona bakıyoruz. Beyazlılara kesin Omo ya da Ariel olacak. Hmm, renklileri zaten sürekli yıkıyorum. O yüzden onlara Peros bakıyorum. Tabi arada pek büyük fark yoksa onu da Omo alacağım ya da Ariel. Şimdi e, BİM'e baktım. Renkliler indirime girmiş.
Aha baba geliyor.
doksan lira on iki kilogramı.
Ha.
Kilogramı yedi buçuk liraya geliyor.
Baba hadi.
Diğerleri hep e, Peros'un on küsür. Ariel Omo'nun on üç küsür.
Babacığım. Babacığım de bakalım.
E, o yüzden şu an eşim gitti.
E.
Peros'un renkliler için olanından yedi buçuk kilogramı yedi buçuk liraya geleninden aldı geldi. Şimdi beyazlar için arayıştayız.
Aha burada.
Geldi baba.
Oğlum.
Geldi. Hadi bana atla.
Geç bakalım arkaya. Geç arkaya geç. Hmm.
Tahtakale'den soda aldım. Beyazlar için bunu koyuyorum içine biraz da. Sıvı deterjan kullanmıyorum. Sevmiyorum sıvı deterjanı. Uygar ne yapıyorsun?
Yırttı attı vallahi yırttı attı.
Allah'ım. Sıvı deterjan sevmiyorum. Genelde böyle deterjan kullanırım. Bunu da içine koyuyorum. Beyazlar daha beyaz oluyor. Daha iyi oluyor. Tüm marketleri gezdik. Ee, soda en uygun Tahtakale'de Viking'de, onu aldım. Kapat oğlum. Ee, ama diğer deterjanlar Tahtakale'de pahalıydı. BİM'den alacağım deterjanı. En uygun orası. BİM'den Omo alacağım. <laughs> Görünce çok heyecanlandı. Koş. Koş. Aa, tanıdı. <laughs>
Oğlum oğlum.
Ha, hadi oğlum geç oyna. Alışveriş merkezine gittik. Orada bir şeyler yedik. Uygar oynadım oynadı. Şimdi <laughs> hemen yanındaki parka geldik.
Oynadım oynadı, oynadım oynadı.
İlk kez buraya geliyoruz.
Dokuma Park.
Dokuma Park. Hiç gelmemiştik buradan.
Dokuma Park'a.
Gelmemiştik. Sen yürümüştün.
Geldi.
Sen de kaç kez geldin, Ömer'le koştun yürüdün de ben gelmedim.
Koştu.
Bak ne yapıyor bizimki?
Getirmedim mi ya?
Ha, kedi mi buldun? Kedi mi buldun anne? Rahatsız etme oğlum, kedi uyuyormuş. Uyuyor kedi.
Hayvanlar bile yazık yediklerinde.
Gel anneciğim uyuyor. Gel. Gel anneciğim, rahatsız etmeyelim. Ay esniyor kedi. Gel oğlum, rahatsız etme kediyi.
Yanında fare gelse yanına yatsa demiyor ki fare gel.
Gel oğlum.
Hı.
Kuş pa aa uçak.
Ha uçak. Oğlum uçakları çok sever oldu. Geçen gün uçaklara baktı baktı. Gidelim parka.
O ilerideki parka mı?
Ha o geç gördüğümüz parka gidelim. Tam uygarlık bir yermiş burası. Kediler. Park. Aa, kabağın içi oturmaya yermiş.
Uygar.
Bu da bir kabak.
Uygar.
Ya da domates mi?
Doma doma.
Uygar.
Aa.
<laughs>
<laughs> Aa. Oo, park da güzelmiş ha. Bak burada da var.
Uygar.
Bir de Süpermen var orada. <laughs> Gördün mü Süpermen? <laughs>
Ayakları ne ağrıyor?
Ay. Uygar burada kum buldu. Oynuyor. <laughs> Uygar. Şşt. Ay, biri. <laughs> Başlarında da ebeveynleri.
Oğluşu.
Ben de yürüyüşe gidiyorum. <laughs>
Hepsini.
Oo.
Dağıt babacığım. Salak salak kule yapmış ya.
Kaleleri dağıt oğlum. <laughs>
Oğlum bak gel. Ömer amcanın salak kulesini dağıt. Bak vur oğlum. Oğlum vur. Buraya vur. Babam bak.
Dağıtsın mı Derin?
Bozma.
Dağıtmasın.
Biz yaptık onu.
Dağıtmasın diyor Derin.
O yaptı. Bir tane.
O yapmamış.
Onunkini ya, onun yaptığını yapalım.
Kızlar yapmış.
Kızlar aa, o zaman bozmayalım.
Evet.
Evet.
Yoksa kötü olur.
Yoksa kötü vardı mı tehdidi? <laughs>
Aa.
Daha güzel yapıyoruz. Benim ismim de Esma.
Evet.
Hmm, memnun oldum. Emre benimki de.
Evet, buraya oynamaya geldim.
Bu da Uygar. Sen biliyor musun Uygar'ı?
Ha.
Uygar.
Hidar. Hidar. Hoş geldin.
Ay. Sen de yap oğlum, kule yap.
Eline bir garip geldi.
<sighs> Ne güzel yapmışlar burayı bak. Kumlarla oynaması için çocuklar. Burası da gölgeli. Kum. Yanı da park. Artık gidiyoruz evimize.
Ya zaten, zaten zorla oturuyor.
Hadi şimdi arabaya kadar sen taşıyacaksın. <laughs>
Tamam tamam tamam.
Oy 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 oy.
Gel. Ha. Deri
Otur baba.
Heh.
sürsün mü seni?
Heh.
Ama niye be?
Heh.
Almıyorum seni kucağıma.
Hadi bakalım.
<laughs> Ha durdu iyi bari.
Nanik nanik.
İndir şeyini oradan.
Hmm.
Karnını gıdıklıyordum, gülüyordu. <laughs> Hiçbir şey yok.
Sonra seveyim dedin, onun hiç belli olmaz.
O ama o hiç belli olmuyor. Onun hiç sağ solu belli olmuyor.
Ha,
<laughs>
Sür aşağı.
gülüyor işte. Şapşik misin sen?
Hı.
Şapşik misin?
Hadi bakalım sür.
<laughs> Gidiyorum
<laughs>
Dönüyor, seviyor, seni seviyor zannediyorsun, dönüyor, kovalıyor.
ben ya. Ben gidiyorum ya.
Yanı başımızda böyle bir yerden haberimiz yok. Biliyordum ben hep Dokuma Park. Park da böyle güzel bir yer olduğunu bilmiyordum.
Güzel olduğunu bilmiyor.
Bir de çocuk olmadan önce bu park benim ne ilgimi çeker. Kum havuzuymuş. Yok parkmış, bana ne? <laughs> Çocuk olduktan sonra böyle şeylere ihtiyaç oluyor. Ay siz el ele tutuşup gidiyor musunuz? Allah'ım. Ay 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 derine mi geldi?
Ama. Ama.
Aman aman.
Ya bu da.
Tekerleğin önünde yürürsen tekrardan aynısı olur. Tekerleğin yanında yürü anne.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim, şu tatlılara bak sen.
Tekerleğin yanında yürü anne.
Trafiğe kapalı alan burası.
Oo.
Çevir oğlum. Çevir babacığım.
Haydi bakalım sür oğlum. Özgürsün.
Çevir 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 çevir.
Oo, ay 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 ay. Aa.
Çevir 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 çevir.
Sür oğlum. Ha. Bomboş yer.
Aa!
Her yere gidebilirsin. Oo, sağ sol, sağ sol. Aferin oğluma. Ay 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 ay. O çeviriyor değil mi?
Ha.
Evet.
Bir sağ çeviriyorsun.
Çevir babacığım.
Heh.
Çevir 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 çevir.
Gidiyor ne bu tarafa?
Hop. Oy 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 dönüyoruz bir de.
On. Hadi oğlum.
Oo.
On.
<laughs>
Çevir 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 çevir. Ağaca gitme.
Ay.
Emniyet kemeri takayım der ihtimale karşı.
Hadi yoruldum ben. Daha banyo yapacak.
Hadi o zaman.
Uyuyacak. Hadi oğlum gel gidelim artık.
Hadi anne oğlum.
Hadi atla. Atla kuzum hadi anneye. Eve geldik. Oğluşumla ben banyo yaptık beraber. Ve sırada yapmayan bu kaldı.
Tamam gideceğim ya.
<laughs>
Şu, şu bitsin gideceğim. Şu bölüm bitsin.
Şu bitsin bitecekmiş. Bak izlediğini göstereyim.
Şu bitsin gideceğim.
Bu. Çizgi film Sevimli Kahramanlar. İzlediği bu.
Bugs Bunny efsanedir ya.
İşte na ben de izlerim bunu. Ne zamandır izlemedim.
Cartoon Network bayağı güzel. Ne haber cinim? Öyle derdi. Ne haber cinim? Oğlum da izliyor. Oğlum da Bugs Bunny'ci oldu. Alışveriş merkezinde yemek yedik. Oradan patates kızartmalarını poşete koyup <laughs> getirdim, çantaya koydum. Belki bir yerde acıkır veririm dedim. Burada yeme, <laughs> burada yemeye başladı. Acıkmış. Başka bir şey de yemiyor. Ne yapayım, patates kızartması yiyecek. Uyuyacak. Uyur artık. Saat dokuz buçuk oldu. Arabayla gelirken uyumasın diye her şeyi yaptım oğluma. Yoksa uyanıp tekrar banyoya girmesi çok zor olacaktı.
Değiştireyim mi?
Her neyse, bizde durumlar bu. Bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oğlum sen de hoşça kal de.
Bay bay yap oğlum.
Atletus oğlum. Hoşça kal. <laughs> Ya seni yerim ben ya.